Merhaba, Doktor Seçil Günay Avcı ben. Gelen sorular arasında sık sık karşılaştığımız bir soruya bugün yanıt vermek istiyoruz. Vajinit nedir? Mantar enfeksiyonu nedir? Ee, şimdi vajinit genel anlamıyla vajinadaki tüm enfeksiyonlardır. Mesela midenizdeki her tür iltihabi duruma biz gastrit diyoruz. Boğazınızdakine faranjit diyoruz. Genelde organların sonuna it soyadını koyma alışkanlığımız enflamasyon, iltihabi durumları belirtmek içindir. Vajinit de vajinanın iltihaplarını belirler. Vajinitlerin içinde mantarlar bir kısımdır. Yani mantar enfeksiyonları genel vajinitlerin bir bölümüdür. Vajinitlerin sebepleri arasında mikotik vajinitler, yani mantarlar olabilir, virüsler olabilir. Mesela H I V enfeksiyonu, H P V enfeksiyonu, bütün bunlar viral vajinitlerdir. Aynı zamanda bakteriler olabilir. Klamidyalar, trikomonaslar, sifilis dediğimiz frengi, bel soğukluğu, bunlar bakteri grubudur. H P V, H I V, bunlar virüs grubudur. Mantarlarda da sıklıkla kandida dediğimiz enfeksiyonlar vardır ama kandida vajinada kendi kendine duran, vajinanın kendi florası dediğimiz, yani bitki örtüsü florası içindeki mantar gruplarından da bir tanesidir. Ne demek istiyorum? Vajinal kültürlerde kandida gelmesi, semptomunuz yoksa, bir şikayetiniz yoksa her zaman bir sorun değildir. O yüzden mantar enfeksiyonum var demek, kültürde sürekli kandida yürüyor ama bende bir sorun yok demekle uymuyor. Yani eğer enfeksiyonunuz varsa klinik ve semptom olarak bir sorununuzun olması gerekir. Vajinitler ve e, mantarlar özellikle bizim için önemli, yaz aylarında sık sık tekrarlayan sorunlar. Vajinitler idrar yolu enfeksiyonlarının da e, sebepleri arasında yer alır. Eğer sık tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar istemiyorsak mutlaka e, korunma yöntemimizi, düzenli jinekolojik muayene aralıklarımızı ve beslenmeyle genel sağlık durumumuzu kontrol etmeliyiz.